Merhaba değerli takipçilerimiz. Prego markamıza ait City Life oyun parkını göstereceğim. Bu ürünümüz bizim mağazamızın en çok satan oyun parkı modelidir. Ürün çünkü 70'e 121 ebatı var. Yani oldukça büyük ve en az 6 yaşa kadar bu ürünü çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kenar kısımları alüminyum. Dört köşesinde bu alüminyum basamakları olduğu için ürünün yere çok rahat ve çok güzel bir şekilde basıyor. Yandaki tekerlekler sayesinde odadan odaya çok güzel hareket ettirebilirsiniz. Burası bir ara kat. Bu ara katı bebek hareketlenmeye başladığında bu alt zemine indirebiliyorsunuz. Yani çocuk hareketlense de kendini içerisinden atamıyor ve uzun süreli kullanılabiliyor. İçerisinden bir şekilde böyle bir dönence çıkıyor. Bu dönencede bir sese duyarlı bir sensör var. Yani bu ne demek oluyor? Buradaki tuşa bastığınızda çocuk ağladığında bu sistem bunu algılıyor ve sonra müzik çalmaya başlıyor, titremeye başlıyor ve burada bulunan renkli renkli ışıklar yanmaya başlıyor. Ürün içerisinde bu şekilde bir alt açma var. İlk aylarında altını değiştirmek için eğilmeden, zorlanmadan bu üniteyi kullanabilirsiniz. Yan tarafında bir cebi bulunuyor. Cep içerisinde taşıma çantası, bir cibinlik. Bunlar ürün içerisinden çıkıyorlar. Bu ürünleri bir kamp sandalyesi gibi düşünebilirsiniz. Yani bir tornavida pense olmadan 2 dakikada hem toplayabilir hem de açabilirsiniz. Yani dilediğiniz yerde bu ürünü kullanabilirsiniz. Tatilde, memlekette, nereye giderseniz. Yan tarafında bir kapısı bulunuyor. Bu kapıyı açtığınızda oyun parkını da oyun alanı olarak, yani bu zemini aşağı indirdiğinizde çocuk kendisi içeriye giriş çıkış yapabilir. Bu sayede o da kendince eğlenebilir. Ürünümüzün ismi Prego City Life. 3 farklı rengi var. Renkleri hatırlamaya çalışıyorum. Gri, füme ve bej rengi olmak üzere. Bu üründe 3 farklı renk var. Bu ürünümüzün modelini albebek.com web sitemizden inceleyebilirsiniz. Görerek, dokunarak satın almak için ise İstanbul Silivri'deki mağazamızda sizleri bekliyoruz. Mağazamız Silivri'nin tam şehir merkezinde. Burada bir Garanti Bankası var ve Garanti Bankası'nın hemen bitişinde New Center Alışveriş Merkezi bulunuyor. Bu alışveriş merkezi içerisindeki tüm bebek mağazaları bize ait. Hatta kısaca şöyle göstereyim. Şu an burası mesela araç gereç bölümü. Ortada oyuncak ve bisiklet gruplarımız var. Bu şekilde göstermiş olayım. Bu karşıda bebek mobilyalarımız var. Bu içeri kısımda akülü arabalar, yani akülü tekerlekli ürünlerin burada satışı oluyor. Üst katlarda burada mesela emzik biberon grupları. Burada üst katta büyük bebek tekstilleri. Hemen sol tarafta yeni doğan bebek tekstilleri. Bu alışveriş merkezini komple gezebilirsiniz. Tüm bebek mağazaları bize ait oluyor. İstanbul Silivri'deki mağazamıza bekliyoruz. Sağlıkla kalın.